Arkadaşlar ben bu oyunu niye almışım oğlum, ismini bile bilmiyorum. Nereden çıktı bu oyun serime hoş geldiniz. Steam kütüphanemde bolca oyun var. Aynı zamanda Epic Games'imde de var. Epic Games biliyorsunuz. Oyun fırlatıyor reis. Hal böyle olunca ben de bu kütüphaneyi artık temizlemek istiyorum. A'dan Z'ye temizliyorum. Abzu de buna dahildi ama Abzu'nun ne olup olmadığını bildiğim için ve oyunu baştan sona bitirecek kadar sevdiğim için bu seriye dahil olmamış oldu. Bugün A E R Memories of Old oynuyoruz arkadaşlar. Artık yani nasıl bir oyun gerçekten bilmiyorum. Oyunun yorumları, inceleme skorları falan çok kötü değil. Ortalama bir oyun oynayacağız ama ne oynayacağımızı dediğim gibi bilmiyorum. Lafı uzatmadan geçelim diyorum. Oha! Şarkının sesi çok yüksek. O B S'de ses çıkış yakalayıcısının sesi bayağı kısık. Şanslısınız. Ben değilim. Karakterimizin yürüyüş animasyonu çok güzel. Pik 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 pik. Pik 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 pik. Ya random bir oyunsun ya. Ben gerçekten lore'unu morunu merak etmiyorum dostum. Son derece olumlu olsan okurdum ama. Bu oyunda uçabiliyoruz bu arada. Resminden anladığım kadarıyla. Eğer o uçma hissiyatını güzel verdilerse eğleneceğimi düşünüyorum. Şu anda bir tane tapınaktayız bu arada. Üç tane tapınak varmış. İlki burası. Ya da ilkine daha gitmedik, bilmiyorum. Beklenmedik bir atmosfer değişimi. Allah Allah. Ee, galiba kaçmamız gerekiyor. Abo. E ne yapacak? Atlayacak. Bir tane kafama devasa bir parça düşse, bok parçası gibi ölsem şaşırırdık yani. Keyifli olurdu demiyorum ama şaşırırdık. Oyunlarda şaşırmak da güzel bir duygu yani. Ne diyorsun lan? Abi ne diyorsun, ölüyorum ya. Koş. Koş. Allah bak birisi öldürüyordu beni he. Aman dikkat. Yeter artık. Sağ ol. Her şeyde achievement koymayın anacım ya. Ama bunu galiba şey yüzünden yapıyorlar. Bakalım insanlar oyunumuzu nereye kadar oynamış diye bakıyorlardır herhalde. O yüzden önemli. Oyunun yapımcıları açısından. Dede merhaba. Avuk mu? Ne bu, bilgisayara takılan kablo ismi gibiyiz anasını satayım. Avuk diyor, çok şükür diyor, iyisin diyor. Ne oldu orada diyor. O gaz lambası mı? Hmm, garip. Bu çok eskilerden kalma bir ışık. Karahın ışığı bu. Ama bir şekilde senin için parlıyor. Allah Allah. Neyse sen yoluna devam et. Şurada köy var bir tane diyor. Vardığında Dayna ile konuş. Sonrasında nereye gideceğini o sana söyleyecek. Sağ ol dedeciğim, sağ ol. When jumping. Sheesh. Woohoo. Dur bakayım.
Oğlum niye bir anda insana dönüşüyorum? Galiba A'ya bastığım için ya. Güzel ha. Uhuhu, aşırı hızlanıyor. Uuu. Şiş. Aşırı iyi. Allah. Oğlum zıplayacaktım lan sadece. Şu yerde ne var bakacağım. Sal beni. E bu bir şey değil mi şimdi? Aa. Yok al geri dön. Bu senin yolun değil. Neyse gidiyorum ben. Oğlum bayağı hızlanıyorsun ya. Mükemmel. Nereye gideceğim hakkında en ufak fikrim yok ama. Herhalde burasıdır. Allah! Dayana sen misin? Yok. Dayana. Sen misin Dayana? İyi misin? Auh. Mağara yakılmış. Çıkabilmene sevindim. Benim adım Dayana. Senin mentorun eskiden benim ailem bakmıştı. Ama şimdi ise ben, kocam ve kızım sana yardım edeceğiz. Jenerasyon gang shit. Eğer kaybolursan bizle gel ve konuş. Nereye gideceğini söyleriz. Northwest'e git diyor. Tamam. Whee. Şey diyeyim, dur bakayım. Merak ettim onu. Kontrol edemiyorum. Kontrol edemiyorum. Lan kız öleceksin kız. Hah, şuradan geçmek istiyorum. Uhu. Çok da fark etmiyormuş. Anla ki. Gitmemiz gereken yer şurası mı? Allah! Oğlum dur la dur. Selamünaleyküm. Buradaki yazıda Northeast'e git diyor. Okey. Yani sıra sıra bir yerlere gideceğiz ve o yerler sıra sıra şuraya git buraya git diyecek. Oyunun baştan sona olayı bu olacak anladığım kadarıyla. Uçma hissiyatını çok güzel yapmışlar ama ya. Vallahi. Bu mekaniği alıp şöyle zorlu bir parkur oyunu yapsalarmış daha eğlenceli olurmuş. Burada gev gev gev. Eskiden tanrılar şöyle de böyle demiş. Vay anacım tapınaklar varmış. Yok o tapınaklar şöyle böyle diyormuş. Yok senin yolculuğun şöyleymiş. Yok üç tane tapınak varmış. Aman be. Bırak da uçam gidem ya. Valla bayağıdır gidiyorum. Umarım doğru gidiyorumdur. Oyun bana çok da bir şey söylemiyor çünkü. Aa da bulduk. Selamünaleyküm. Lan Allah kahretsin. Yere çakılınca düzeleceğim zannediyorum. A'ya basmam lazım ama. Hop. Yazıklar olsun. Red Dead Redemption iki olsaydı bu karlar ooo erimiş de gitmişti. Bir de bu karakın ışığı. Karak karak. Tanrı'nın ışığı bu. Tanrı'nın ışığı bile eritemiyor be. Aa, mağara.
The Tear. Gözyaşı mağarası. Atmosfer güzel. Ne bu Elden Ring'deki gibi tapan ruhları görüyoruz ya. Bir anda boss çıksa ya karşımıza. Read. Ya ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun ya? Öf. Amaç şuradaki yazıyı okumaksa okuduk. Başka? Ben gidiyorum ya. Hadi kendinize iyi bakın. Ne bok yiyorsanız yapın. Northwest'e gel dedin, geldik. Hiçbir bok yok. Arkadaşlar ben bu oyunu uçma oyunu olarak sevdim ya. Acaba map'i komple gezip kapatsak mı ya? Ne diyorsunuz? Hani çünkü hikayesi ilgimi çekmedi. Yani gev gev gev. Bana ne ya? Dünyanın çatısı. Sen misin lan dünyanın çatısı? Eski Spider-Man oyunlarında yapmaktan en hoşlandığım şey. Allah, ölüyorduk. En yüksek tepeye çıkmak. Steam sayfasından aksiyon var mı diye bakacağım. Aksiyon varsa devam edeceğim lan. Hadi bakalım. Çünkü bu oyunda nasıl bir aksiyon olur merak ediyorum. Yokmuş. Okey. Uçmaya devam o zaman. Atmosfer müziği güzel, ortam güzel, uçuş mekaniği güzel, ay güzel. Bazen de oyunu kendi çıkarlarına göre kullanacaksın abi. Hoşlanmadığın şeyleri yapmak zorunda değilsin. Wayne. Kendimi eskisi kadar hızlı hissedemiyorum. Hemen alışkanlık mı geldi ya? Hop şu delikten geçtik. Zank. Achievement'ımı verin. Burası neymiş ya böyle? Aa! Ne oldu lan? Kar İçinden mi geçtim? Mesela bunu da geçebiliyor muyum? Allah kahretsin. Kızım özür dilerim kızım. Şuradan geçtik mi? Lan şuradan var ya, hızlı geçsek achievement'ı kapmıştık he. Oo, şehir var lan. Fabrika. Tam Avatar'dan çıkma bir yer ha. Oo. Neymiş lan burası? Dur bakayım. Açamıyoruz. Lanet olsun. Yüksekteki yerde ne vardır acaba? Hiçbir şey. Ne kadar güzel. Ya böyle yapmamın nedeni şey bu arada arkadaşlar. Hani gerçekten o kadar fazla oyunum var ki ben her oyuna bu kadar fazla şans vermeye çalışırsam e, nereye kadar? O bitmez. Ciddi anlamda keyif alacağım oyunları bulmak varken ben niye yani böyle yani güzel ama niye amalı oyunlar oynuyorum ki? Güzelleri bulayım. Bunun da güzel yanı var. Alıcısı kesinlikle olmalı bu oyunun yani. Ama videosal olarak ben buna gerçekten mesai harcamam. Bu kadar basit. Aa, bütün map'i açtık lan. İyi. Burası güzelmiş bu arada. Nice. Neyse arkadaşlar. Oyun gayet keyifli. Yani hikayesine şans vermek istiyorsanız verin. Ben vermedim. Haydi sıradaki oyunumuza geçelim. İnanılmazmış. Arkadaşlar bu seferki oyunumuz Epic Games'ten, yani ben satın almadım. Oyunun adı Absolute Drift. Full Drift atacağız anladığım kadarıyla. Atalım abi. Atalım. Allah. Geç abi bunu, yarış istiyorum ben ya. Niye tekiz oğlum?
Çok mu gaza basıyorum ya ben? Rezalet bir gameplay. Ah! Yok mu yarış? What the fuck? Hello my child falan diyor. Ya yürü git kardeşim ya. Valla onu bunu bilmem. Oyunun soundtrackler fena. Woohoo! Aman be. Ben gidiyorum. Sonraki oyuna geç. Arkadaşlar az önce çok güzel araba sürdüğüm için yine bir tane daha araba oyununa girdim. Art of Rally. Niye Afganistan'dan başlatıyorsun country'yi? Ne alaka oğlum? A'dan Z'ye. Her şey var diyorsun. Ben dil seçme olacak zannettim. Dedim dil seçmede niye Afganistan var? Turkey. Blood type'ım sıfır artı mıydı sıfır eksi miydi lan? Artıydı ya. Anca şovunuz country kısmında kardeşim. Buraya her dili ekleyememişsiniz. Eziksiniz. Oğlum bu yarış oyunlarının müzikler şaka mı ya? Aynı yapımcı. Yemin ediyorum aynı yapımcı. Şaka gibi. Yine My Child diye geldi. Ha bak. Hello my child. İnanamıyorum. Adamlar oyunun yarışlı halini de yapmış. Ya tutorial istemiyorum ya. İstemiyorum. Yarışmak istiyorum. Kariyer ha. Vay anasını. Finland'dayız. Arkadaşlar çekilin. Lan. E burada da rakibim yok. Rakipsizimdir. <laughs> Annen. Allah. Bu acaba yarıştaki sıramı falan mı belli edecek diyeceğim de onda da gayet rakibim görünebilir yani. Allah belamı versin ya. Okey. Frene basınca dönüşler daha rahat oldu haliyle. Evet. Tabi efendim. Ya oğlum ben yarış istiyorum ya. Geç bunu geç. Ay senin anan. Arkadaşlar çekilin, ölme ihtimaliniz var. Aa! Hey! Aa! Allah öldü birisi, vallahi öldü. Allah! Arabanın frenleri kötüyse ben ne yapayım? Baba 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 baba. Güzel. Allah! Yine birileri öldü. Ben geliyorum, açılın. Wow!
Teşekkürler dostlar. Teşekkürler. Ya yine tekim. Of. Ha, yarış yapmak istiyorum ya. Ya insanlar sizin yüzünüzden yolu göremiyorum ki. Yürü. Ben çıkıyorum ya. Ben emekli oluyorum. Yeter. Custom Rally. Location. Japan. Stage iki. A I Difficulty. Nerede olsun? Nikko mu? Nikko Nikko ni. İnşallah yarışacağız. Arkadaşlar Japonya'yı çok seviyorum ya. Akşam mı? Sıçtık. Oğlum niye tekim yine? A I difficulty seçtirtiyorsun oyuna girmeden önce, delirtme beni. Hey hey hey. Benim yeteneği kesen var mı? Kim oynuyor şu an oyunu? Oyunu kim oynuyor şu anda? Oyunu kim oynuyor şu anda? Ben oynuyormuşum. Ama bir gurur duydunuz. Yalan söylemeyin. Bir şaşırttım. Ölmek istemeyen çekilsin. O yolu atlayan gerizekalı kim? Birine gerizekalı dedikten üç saniye sonra bunu yaşamam komik oldu. Ya belli ki şu an A I ile kapışıyorum ama sadece süresel olarak. Ha, bu eğlenceli bir şey değil. Benim genel yarış oyunlarında başarılı olma sebebim dönüş yerlerinde öbür arabalara bodoslama girip ondan sonra hızlı bir şekilde tekrar yoluma devam edebilmek. Şu anda onu yapamıyorum. Ne alaka, ne alaka? Allah'ım yardım edin. İnsanları ezme uğruna çok iyi bir dönüş yaptı E B S. Hıt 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 hıt. İyiyim. Oyun ne zaman reset atıp atmayacağını bilmiyorsun gerçekten ya. Toslamışım işte. Az önce ağaca zıbam diye giriyorum. Atmıyor. Çimendeyim, atıyor. Kaçıncı olduğumu çok merak ediyorum. Kaçıncıyım? Hiçbir fikrim yok. Ghost mu? Ha. Şimdi insanları göreceğim galiba ama Ghost olarak. Aynen. Arkadaşlar dünya şampiyonuyla savaşıyorum şu anda. Evet.
Dünya şampiyonluğunu biraz e, bir daha göremeyeceğiz bence. Lan yolun dışında kalmışım. Alo. Allah'ım. Niye her şey bu kadar zor? Biz de biliyoruz kardeşim çil çil gitmeyi. Biz de biliyoruz. Ama güzel bir şeyler denemek uğruna fail'liyoruz. Bak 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 bak. Nasılım? Ya. <laughs> Ağlayacağım. Allah. Korktum gerizekalı, bu nasıl bir achievement sesi? Allah aşkına bitireyim de gideyim ya. Rezil olduk. Ya sonu kazasız belasız geldim diyecektim tam. Herkes ters bitirmez. Ben bitiririm. Alt F dört.